Herkese günaydınlar. Bugün hedefimiz Burası bir tanıdık geldi ya.
Herkese günaydınlar. Gürültünün kusuruna bakmayın. Burası benim ilk böyle adam akıllı uzun yol seyahatine çıktığımda durduğum yerlerden bir tanesiydi. 135 kilometredir sürüyorum şu anda. Saat 8 civarı, 6.30-7'ye doğru da yola çıkmıştım. Yani bir buçuk saattir falan yoldayım. Buradan Akyazı üzerinden Beypazarı'na, oradan da Nallıhan'a geçeceğim. Bugünkü planım en kötü Ankara'ya varabilmek. Sonrası da nasıl diyeyim, meçhul. Tam olarak nereye gideceğimi henüz bilmiyorum. Gidişata göre bakacağım. Yaklaşık yani birazcık yorgunluğuma, birazcık görmek istediğim yerlere ve vakte bağlı olarak motosikletimle çekirgeyle olabildiğince gezeceğim ve bunu da olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kısaca bir yani bu seyahatteki ekipmanlarımdan bahsedeyim ben size. Ufak bir eklenti daha yaptım. Bu arka çanta bir Rhinox denen bir marka. Aslında epeydir ürünlerini kullanıyorum. Farklı farklı çanta ve kıyafet ekipmanları var. Bu 50 litrelik dışı kordura kumaştan, yanlarında cepleri olan, üzerinde bağlama kayışları olan, kolayca motora monte edebildiğiniz şu kancalarla birlikte bir çanta 50 litre ve dışına koyabileceğim bir yağmurluğuyla geliyor. İçindeki bölmeleri de güzel. Yani direkt bir sosis çantadan ziyade bir valizi andırıyor aslında. Onun dışında yine Rhinox bel çantam. Bunun içerisinde küçük fotoğraf makinem var. Telefon, cüzdan, tütün vesaire, hani o gibi gerekli hemen hızlıca erişmek isteyeceğim eşyalarım bulunuyor. Motorun arka egzoz üzeri sağ tarafında tripodum ve tripodun altında da bir muşamba var. Bunu Decathlon'dan almıştım. Yani ne zaman nasıl bir durumda ihtiyacım olur bilmiyorum ama yani bir yağmur durumunda hemen üzerime bir tente gelmek isteyebilirim. Ya da kamp yaptığım zaman çadırımın üzerine koymak isteyebilirim. Burada Çin malı bir Airhawk yastık var. Aslında Airhawk değil, yani Amerikan malı değil, Çin malı. Çok daha uyguna geliyor ve konfor anlamında gerçekten bir fark yaratıyor. Depo üstü çantam, motora aldığım ilk çantalardan bir tanesiydi zaten. Bunun içerisinde yedek buff ve bir sürü power bank var. Tüm elektriksel ihtiyaçlarımı giderecek kablo ve yedek bataryalar. Kaskımın üzerinde bir GoPro Hero 5 var. Bunu aslında bir arkadaşımdan ödünç almıştım. Kendi kameram normalde Insta360 1x2 arızalandığından Çin'e göndermek zorunda kalmıştım. O yüzden bir süredir bununla idare ediyorum. Kaskım Adventure fena değil, uygun, güzel özellikleri var. Intercom'un Fodsports FX8 yine Çin malı. Onun haricinde burada birazcık aslında boş bıraktığım bir çanta var. 5 litrelik Decathlon'dan almıştım. Bunun içerisinde şu an sadece bir ilk yardım kiti var. Çantayı birazcık uydurdum aslında, sıkıştırdım. Bunun içerisinde şu an yedek lastiklerim, zincir yağım, duct tape, elektrik bandı gibi ihtiyacım olabilecek birkaç aparat var. Ve gelelim motordaki farklılığa. Motordaki en güncel farklılık Koruma demiri. Şu an çıplak olmadığından belki tam detaylı gösteremeyeceğim ama bunu Perşembe günü Dureis Motor'dan teslim aldım. Daha sağlam bir motor demiri takmak hem de motorun önüne de yük koyup dengeleyebilmek için şu yanlara ekstra bir demir yaptırdım. Aslında bu üzerindeki demirler olmadan eski formda çok benziyor. Sadece artı olarak altta bir burada bağlantısı var, bir de şurada. Yani alt kısmında iki taraftan destekli bir koruma demiri. Üst tarafta ise belki buradan daha rahat gösterebilirim. Üst tarafta normalde tek kelepçe vardı ama şu an iki kelepçe var. Buradan diğer desteği de görebiliyorsunuz. Şu üste bağlı. Altta yine burada bir destek var. Farlarımı takabilmem için ve tabii ki buraya çanta ve diğer tarafta da benzin bidonu olmak üzere iki farklı aparatla ekleyebiliyorum. Bununla beraber havadanlığımı, yani motorumun üzerinde konsantre bir şekilde en ağır taşıdığım çantayı da ön tarafa doğru yükleyebilirim. Yani bütün ağırlık arkada olmaktan ziyade ön tarafta da bir ağırlığım oluyor. Bu havadanlığın içerisinde de büyük bir İngiliz anahtarı, lokma takımı, bütün tornavida ve alyans setlerim, lastik patlamasına karşı da bir sprey. Bu lastiğin içine direkt sıkılan. Bunu ben aslında eski motorumun için almıştım. Yuki Gusto için. Duplex lastiği vardı. Ama geçenki xpulse buluşmasında Kadir Akgüz kullandığını söyledi. İşe yaradığını söyledi. O yüzden ben de ondan bir tane aldım yanıma. Ne olur ne olmaz. Zaten yedek lastiklerim de diğer tarafta. Bu mataranın içerisinde motor yağı taşıyorum yedek olarak. Castrol 10'a 40 4T motor yağı var. Bu zaten Hero servisin kullandığı motor yağı. Diğer tarafta da normalde şu arka tarafa, şu arka çanta demirinin iç kafesine koyduğum gibi yakıt depom var. Demir burada biraz daha net gözüküyor olabilir. Şöyle iki taraflı bir desteği var. Gerçekten çok iyi bir iş çıkarttığını ben düşünüyorum. Motorun ağırlığı arttı. Yapacak bir şey yok. Ama zaten ben bunu bir cross motor olarak değil de uzun yolda daha rahat, daha konforlu seyahat edebileceğim bir enduro motor olarak kullanıyorum. Hız konusunda da tabii ki düşüyor. Yani bir sürü yük var şu an. Ben de 90 küsür kiloyum. O konuda yapacak bir şey yok. Amaç motoru daha iyi koruyarak seyahat edebilmek. Eldiven olarak yine Rhinox'un eldivenlerini kullanıyorum. Bu hem avuç içi, avuç içinde sert, hem de bilek dışında sert, hem de bu yumruk knuckle dedikleri kısımda sert korumaları olan bir eldiven. Deri, yazlık, her tarafı fileli, yani bu delik delik. Çok fazla pişirmiyor yani. Bir seyahat halindeyseniz, seyir halindeyseniz ellerinizin de hava almasına yardımcı oluyor. Bayağı başarılı eldivenler. Şu an Türkiye'de satışı yok diye biliyorum. Lastik hava basınç ölçerim bu uzun yolda artık olmazsa olmazım. Bir de en mantıklı gelişmelerden bir tanesi de saçlarımın kesilmiş olması. Gerçekten yaz ayında uzun saç pişiriyor kaskın içerisinde.
En azından bir hafta kafam rahat etsin dedim. Saçları da kestim. Birazdan yola devam edeceğim. Dediğim gibi Akyazı üzerinden Nallıhan istikametine doğru süreceğim. Bu Nallıhan yolu aslında Xpulse'a gelmek istediğim bir rotaydı. Çünkü Nallıhan'a gittiğim zaman da aslında Xpulse'u ben çoktan satın almıştım. Sadece ehliyetim yoktu. Hatta ehliyetimi de direkt Nallıhan, yani Ankara seyahatimden sonra Yuki Gusto ile İstanbul'a döner dönmez ehliyetimi almıştım. Ama o rotayı da tabii ki Yuki Gusto ile yapmıştım. Şimdi o civarları Xpulse'la gezmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Yola yavaştan devam edeceğim biraz daha kahve içip. Size de iyi seyirler. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Allah'a şükür.
Abi sana zahmet depoyu doldurabilir miyiz?
Dolduralım abi.
Burası da bir tanıdık geldi ya. Allah Allah. Herkese merhabalar. Buraya en son gelmiş Şubat ya da Mart ayıydı galiba. Çünkü bayağı soğuktu. Kış vakti gelmiştim ben buraya. Bayağı soğuktu. Yuki Gusto ile gelmiştim. Bu motoru almıştım fakat henüz ehliyetim olmadığı için kullanamıyordum. Yetişmemişti ve iznimde de buraya yine gelmekten vazgeçmeyip Yuki Gusto ile gelmiştim. O da Yuki Gusto ile Ankara Seyahat üçlüsünü oluşturan bir parçaydı Nallıhan etabı. Evet, yine geldim ama bu sefer buradan biraz daha transit geçeceğim. Hatta önceki videomda aslında önemli olan şeyin ne kadar sahip olduğunuz şeyle yetinme olduğundan bahsetmiştim. Yani hatta bir an gelmemeyi de düşünmüştüm ben geçen sene. Yuki Gusto ile hani çok mu uzak olur, yavaş gideceğim, bir de yeni motorumu almışım, acayip hevesliyim. Ama şey dedim ya, günün sonunda aslında bir yeri görmek önemli olan dedim. Ben de geldim burayı gördüm. Renkli kayalıklar var.
Aslında bugün benim aklımda olan, varmak istediğim yere vardığım zaman şu anki ışıkla, yani altın saat dedikleri the golden hour denilen böyle güneş ışınlarının daha turuncumsu vurduğu ışıkta bir günün özetini yapıp böyle bir toparlamak vardı ama mümkün olmadı. Gerek sürüş hızımdan gerek verdiğim molaların sıklığı ve süresinden dolayı varamadım. 60 kilometre kala kenara çekmek zorunda kaldım ki iyi kötü bir şeyler anlatayım size. Bu sabah yola saat 7 civarı, galiba 7'ye geliyordu yanılmıyorsam, saat 7 civarı İstanbul'dan yola çıktım. İlk başta Akyazı'ya gittim. Akyazı üzerinden de Nallıhan tarafına sürdüm. Yani içerilerdeki yolları kullandım aslında. O büyük otobanları kullanmadım. Geçen sene aslında Nallıhan Ankara'ya gittiğim yol üzerinden, aralardan güzelce Nallıhan'a kadar geldim. Nallıhan üzerinden sonra Beypazarı'nı geçtim. Beypazarı'nı geçtikten sonra da Ankara'yı transit geçip böyle yandan Ankara'yı sıyırıp Ankara'yı sıyırdım. Şerefli Koçhisar'ın yanından Tuzlu Gölü geçtim. Şu anda da Aksaray Nevşehir yolu üzerindeyim. Ve bir aksilik çıkmazsa da Ürgüp'te kamp yapmayı planlıyorum. Kalacak bir yer ayarlamadım. Kalacak bir yer var mıdır onu da bilmiyorum. Ama sağa sola uygun bir yere bir çadırımı atabilirsem en azından geceyi geçirmiş olurum. Bu geceyi aynen Ürgüp'te geçirdikten sonra belki karar veririm. Hani bir gece daha kalmak istiyor muyum ya da çadırda mı kalırım, bir pansiyonda mı geçiririm, ona karar veririm artık duruma göre. Ne kadar keyif aldığıma bağlı olaraktan. Ama Ürgüp yani Göreme, yani Kapadokya benim Türkiye'de en sevdiğim yerlerden biri aslında. Türkiye'nin çeşitli güzelliklerini ele alalım sunduğu. Orman, plaj, dağ. Yani baktığınız zaman bunların hepsi ve daha çeşitli formları. Kimi zaman daha güzelleri, kimi zaman daha çirkinleri. Ki Türkiye'deki plajlar epey güzel aslında. Bakabilmesini bilsek. Doğası çok güzel, temiz tutabilmesini bilsek. Bunlar güzel. Güzelliğini bir bilsek. Ama dünyanın her yerinde var bunlardan. Ve daha temiz bakıyorlar, daha güzel tutuyorlar, daha ulaşılabilir kılıyorlar. Yani Otun Bokun plajından sürekli para almıyor adamlar mesela. Ayrı bir şekilde sunuyorlar. Neyse, bunların hepsi dünyanın her yerinde var. Türkiye'de de var. Buradakiler de güzel, eyvallah. Peri bacalarından şu an dünyanın hiçbir yerinde yok. Sıfır. Bir tane örneği yok dünya üzerinde peri bacasının. Yani Türkiye'de gördüğünüz formdaki peri bacasının dünya üzerinde hiçbir örneği yok. <clears throat> Oluşacak mı? Evet. Ne kadar sürecek? Muhtemelen birkaç milyon yıl. O yüzden benim de en sevdiğim yer. Çünkü bana kalırsa en kıymetli yer. Tabii ki Zamanında bunu konaklama için kullanmış insanlar. Değerini bilmeden bayağı işte oymuşlar, içinde konaklamışlar, resmetmişler falan. O da artık orijinalliğini ne kadar bozdu tartışılır. Yani çünkü bakıldığı zaman kimisi mabet yerleri işte, kimisi mezarlık, kimisi ev, bayağı birinin mutfağı falan aslında peri bacaları ki milyonlarca yılda oluşuyor bu. Adamlar bilmeden oyup oyup ev yapmış, mabet yapmış, ibadet yeri yapmış. Biz modern zamanda, kıymetini bildiğimiz zamanlarda içine grafiti yapmayı falan tercih ediyoruz. O da ayrı konu tabii. Neyse. Yaklaşık şu an evden 680 kilometre ötedeyim. Yani 680 kilometredir sürüyorum. Sabah 6.30'da çıktım. Saat şu an 8'e 10 var. 12 saati aşkın süredir, 13 saati biraz aşkın süredir seyahat ediyorum. Bana haritalarda gösterilen tahmini seyahat saati 8,5 saat. Ben buna 13 saati geçirmişim. Dediğim gibi mola, sürüş hızı ve molaların uzunluğu. Bu da onlardan birisi. Yüklü bir motor haliyle 200 cc ve üzeri şu an fazlasıyla yüklü. Ön koruma demirleriyle beraber yine ekstra bir ağırlık katıldı tabii ki motora. Ama sürüşte şöyle bir avantajını direkt olarak hissettim. Normalde benim Xpulse'ı yükleme şeklim hep arkaya yönelikti. Yani hep motorun kıçı yüklenirdi. Ben de motorun kıçındayım. Yani şimdi normal büyük bir enduro motorda zaten motorun kendisi motosikletin önünde her şey, yani bütün ağırlık neredeyse önde. O büyük motor bloğundan bahsediyorum. Xpulse'da öyle bir şey yok. Şimdi öndeki motor ufak. Ben 92 kiloyum. Motor zaten 150 kilo. Bir de bunun üzerine bütün ağırlığı arkaya koyduğum zaman ben sürüşte çok, yani virajlarda aslında çok da rahat hissetmiyordum. Şu an ağırlığı biraz daha öne vermek biraz daha o denge işini benim için kolaylaştırdı. Daha konforlu hale getirdi diyebilirim. Ama haliyle biraz daha yavaşlattı tabii. Zaten çok da hızlı giden motosiklet olmadı hiçbir zaman. Amacı da o değildi. Amacı yolun kenarından çıkıp şu kumlu yere gönül rahatlığıyla sokup video çekmekti. Yani bütün motosikletin amacı bu. Kumlu yere sokup video çekmekti. Onu da başardı. Teşekkür ederim. Birazdan da devam edeceğim. Bu geceyi dediğim gibi Ürgüp'te geçireceğim umarım. Ondan sonra yarın yola devam edeceğim. Yarın yola nereye doğru devam edeceğime yarın karar vereceğim. Eğer o da yarın yola devam etmeye karar verirsem. Belirsizliklerden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deponuz dolu, tekeriniz şişik olsun. Birinci bölümden bu kadar. Görüşmek üzere.
Evet, mekanın olduğu 37 kilometre var. Yağmurda yükseldiler. Bir sis farları. Sadece far, sis farlarıyla far. Gece gece bu ne nasıl oluyor ama ya? Oo. Hakikaten yani gece offroad'una dönüştü olay.